İyi günler sevgili öğrenciler. 2 haftadır veri tabanlarını görüyoruz. İlk dersimizde bir tablo oluşturmayı gördük. İşte burada veri türlerine önemliydi. Burada primary key vardı. Bu eşsiz oluyordu, bir kimliğiydi. Her verinin kimliğiydi o tablodaki. Sonra iki tablonun arasındaki ilişkileri görmüştük. Veriyi başka bir tablodan alıyorduk. Yani ilişkilendirmiştik. Buradaki bölümü, mesela öğrencinin bölümünü gidip bölüm tablosundan alıyordu. Bugün bir tablo oluşturmayı falan kodla göreceğiz. Şimdi burada hazır kodlarım var benim. Şöyle öncelikle bunu anlatayım. Burada create table dediği tablo oluşturuyor. Öğrenci 2 isminde. TC kimlik numarası diye bir bölüm var. Bu 11 karakter olacakmış. Bakın onu böyle belirtiyoruz. Ve bu veri primary key. Yani öğrenci 2 adlı tabloda TC kimlik numarası yalnızca bir tane olabilir. İki kişide aynı TC kimlik numarası olmaz yani. Bu bunu demek istiyor. İsmini alacakmış ad diye. Bu 25 karaktere kadar olacakmış. Soyadı da 25 karaktere kadar olabilirmiş. Doğum tarihi date time. Yani time cinsinde bir veri olacakmış. Doğum yeri de 20 karaktere kadar olacakmış. Bu kodla oluşturabiliyoruz. Nasıl böyle buradan yeni tablo diyorsak şöyle sorgu tasarımına gelip kapatıp şuradan SQL görünümüne geçip böyle kodumu yazdıktan sonra şu tasarım penceresinde şuradan çalıştır dersem bakın öğrenci 2 diye tabloyu oluşturdu. Bakalım ne var bunun içinde. Bakın TC kimlik numarası, ad, soyad, doğum tarihi, doğum yeri mevcut. Yani böyle create table diyerek, tablo oluştur diyerek oluşturabiliyoruz. Alter diye komutumuz var. Ne işe yarıyor bu alter? Şöyle gelelim. Alter table. Yani table'ı, tabloyu değiştir diyor. Hangi tabloyu? Öğrenci add column, bir column ekle diyor. Bir satır ekleyecek oraya. Veri satır ekleyecek. Bölüm bölüm diye ekleyecekmiş. Bu 20 karaktere kadar. Bakın çalıştıralım. Öğrenciye ekleyecek diyor. Hop, tablo veya kısıtlama bulunamıyor. Neden? Çünkü öğrenci diye bir tabloya biz şey ekleyeceğiz. Ama bizde öğrenci diye bir şey yok. Öğrenci 2 diye var. Bakın şurada öğrenci 2. Buraya bölüm diye bir yer ekleyeceğiz. Buradan da ekleyebilirsiniz. Ama buradan şöyle de ekleyebilirsiniz. Öğrenci 2 tablosu demem gerekiyor. Bakın şimdi bir deneyelim. Şu tasarıma gelelim.
Tabloyu kilitleyemedi diyor. Çünkü burada açık diyor. Kullanıyor diyor. Şöyle bir kapatalım. Bir daha deneyelim bakalım. Evet, çalıştır dedim. Bakın sonra açtım. Bir hata vermediğinden dolayı bölümü eklemiş. Bakın bölüm deyip ekledim. Alter diyerek ekleyebiliyorum. Şöyle de bir komutum var. Az önce add demiştim. Bakın şöyle aşağıya geçeyim. Bir de şuna bakalım. Şimdi bakın burada öğrenci tablosundaki şeyi değiştirecek. Değiştirileceğini şuradan biliyoruz. Alter diyorsa bir değişiklik yapacaktır. Drop düşür demiş yani. Column. Hangi column? Bölüm, bölüm diyor. Mesela burada oluşturmuştuk. Burada da böyle silebiliyoruz. Bakalım. Öğrenci 2'deki tabii. Bizde 2 var. Öğrenci yok. Bakın burada bölüm var. Şunu bir daha kapatalım. Tasarıma geçip çalıştır dedim. Bir hata vermedi. Bakalım. Bakın bölümü gitti. Drop table öğrenci varmış. Eğer tablonun kendisini sileceksek böyle şuradan drop table öğrenci 2 dersem bunu ne yapacak? Silmesi gerekiyor. Bakın şunu çalıştırayım. Hop gitti buradan. Yani bunu şöyle de silebilirsiniz. Şuradan sil dersiniz, siler. Ama bazı yerde yani program yazıyorken başka bir programla database'e, veri tabanına ulaşacağımız zaman böyle bunu göremiyoruz bu ekrana. Ancak böyle komut gönderebiliyoruz. Bunlar o yüzden önemli. Şimdi şöyle öncelikle şöyle bir öğrenci 2 diye oluşturalım bir daha. Çalıştıralım. Öğrenci 2 diye bir tablomuz var. Ama içi boş. Gördüğünüz gibi. Şuradan veri ekleyelim. Şimdi bir başka bir programdan buraya erişeceksiniz database'e. Böyle buraya gelemiyorsunuz. Buna tıklayıp burada falan müdahale böyle bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Komut göndermeniz gerekiyor. Bu komutlar o yüzden önemli. Şimdi burada ne demiş? Insert into. Yani bir veri ekleyecek. Insert ile ekleyecek. Burada öğrenci yok bizde. Öğrenci 2 diye ekledik. Öğrenci 2'yi ekleyelim biz. TC kimlik numarası, ad, soyad, doğum tarihi, doğum yeriymiş ekleyeceğimiz yer. TC numarası, ad, soyad, doğum tarihi, doğum yeri ekleyeceğiz. Ad, soyad, doğum tarihi, doğum yeri. TC kimlik numarasını kendisi otomatik ekleyecek çünkü. Değerlerini de buraya yazıyoruz. Yani şu 1111 olan kısım TC kimlik numarası. Şuradaki ikinci Halil yazan yer, buradaki ikinci ad yazan yere. Hakkı yazan yer, hop soyadı olan yere. Şurası hop Doğum tarihinin olduğu yer. En son yer Ankara'da, hop buradaki doğum yeri. Yani burada hangi sırayla yazmışsak burada da aynı sırayla yazmamız gerekiyor. Burada ilk yere TC kimlik numarası yazmışsak burada TC kimlik numarası. İkinci yer adsa ad. Pardon, az önce TC kimlik numarasını otomatik dedim. Otomatik değil. Şöyle görelim hatta. Kısa metin demiş. Burada şey deseydi, burada otomatik sayı deseydi o zaman yazmaya gerek yoktu. Bir şunu çalıştıralım bakalım. Şuradan tasarıma geçip. Değiştirilemiyor diyor. Şunu şöyle kapatayım. Evet, açıktı tablomuz. Bir daha şöyle. Emin misiniz diyor. Bir satır eklemek üzeresiniz diyor. Bakın orada bir satır ekleyeceksiniz diyor. Eminim diyorum. Bakalım. Bakın Halil'i ekledi buraya. Ekleme böyle. Gelelim silmeye. Bakın delete yıldız from öğrenci. Öğrenci tablosundan sil diyor. Ama bizde öğrenci yoktu. Şurada öğrenci 2 vardı. Biz ne diyeceğiz? Öğrenci 2'den ver TC kimlik numarası, ver TC KNO, işte hepsi 1 olan. Şunlar 1 olan. 1 olanı, TC kimlik numarası 1 olanı sil demek bu. Bakın bunun da TC kimlik numarası 1 olduğu için şöyle yapalım. Bakın şu sonuna 2'yi değiştireyim. Sil diyorum. Sil diyorum. Silmedi. Çünkü burada Halil'in kimlik numarasının hepsi 1'di. Şöyle 1 1 1 dersem çalıştır diyeyim. Bakın silindi diyor. Gördünüz mü? Gitti. Yani veri gitti. Şunu da yapabilirsiniz. Mesela ad diyor ya burada. Şöyle de diyebilirsiniz. TC KNO değil de ad Osman olanı sil dersiniz. Şöyle adı Osman olan, şurada adı Osman olan ne kadar veri varsa siler. Yani bunlar komutla da yapılıyor. Şimdi buradan dediğim gibi buradan da ekleyebilirsiniz. 2, 2, 2, 2 dersiniz. Sonra gelirsiniz. Adı Osman Barutçu. Doğum tarihi. Şuradan hemen bir tarih seçeyim. Doğum yeri Denizli dedim. Geçtim. Şimdi bunu ekledi. Böyle de ekleyebiliyorken niye böyle komutla ekliyoruz? Çünkü başka bir programdan veri tabanına ulaşacağınız zaman böyle komut yazmanız gerekiyor. Bunlar o yüzden önemli. Yani komutla da yapılıyor. Bakalım şimdi ismi Osman olanları silsin. Burada Osman var. Şuraya da bir Osman ekleyeyim ben.
Ankara olsun. Bu da 3333 olsun. Bu da balıkçı olsun. Balıkçı olsun. Evet. Şuradan sorgudan Osman olanların hepsini sil dedim. İki satır değişecek dedi orada. Bakın ikisinde de çünkü ismi Osman'dı. Osmanlıların hepsini sildi. Evet. Bugünlük de dersimiz bu kadar. Haftaya devam edeceğiz. İyi günler diliyorum.